Arctos parametreler alanımız. Burada parametrelerimize farklı şubelerimiz varsa ayrı ayrı isimler verebiliyoruz. Standart olarak girilmesi gereken aylık sigorta tabanı ve taban rakamlarımızı girebiliyoruz. Bunun dışında asgari geçim indirimi alanlarımız, net asgari ücret ya da minimum AGİ tutarlarını girebileceğimiz alanlarımız bulunuyor. Kısa vadeli sigorta kolları prim oranı, genel sağlık sigortası oranları, malüllük, yaşlılık ve ölüm sigorta alanları gibi detayları girebileceğimiz alanımızdır. Bunun dışında direkt olarak puantajlara standart olarak yansıması gereken değerlerimiz işte 26'ya 4 gün gibi. Çalışma şekliyle ilgili farklı alternatifler bulunuyor. Normal, standart uygulama, bir de her ay için ay günleri kadar gibi seçenekleri işaretleyebiliyoruz. Bunun dışında sağlık belgeleriyle ilgili alanların rakamsal değerlerine girebildiğimiz alanımız bulunuyor. Personel kodu arttırmada şube mi, firma bazlı mı seçmek istiyoruz. Bunları da buradan belirtebiliyoruz. Bunun dışında gelir vergisi dilimlerinde her yıl açıklanan standart değerler var. İşte birinci dilim ya da ikinci dilim rakamları nedir? Bunun dışında yine malüllük indirim oranları, özel sigorta indirim oranları, asgari geçim indirim oranları gibi değerleri belirleyebileceğimiz, tazminat oranlarını belirleyebileceğimiz ya da mesai bilgilerine girebileceğimiz alanlarımız bulunuyor. Bunun dışında indirim ve muafiyetlerle ilgili oldukça detaylı bir alanımız da bulunuyor. Burada da personelin ya da personellerimizin tabi bulunduğu farklı detay işaretlenmesi gereken alanlarımız varsa da buradan oluşturabiliyoruz.